Demokrasi ve Atılım Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Avukat Ahmet TÜYSÜZ, görüntü kaydının alınmasına ilişkin çıkarılan genelgeye tepki göstererek bir açıklamada bulundu. Dün Dünya Basın Özgürlüğü Günü'nü kutlamayı çok arzu ettiğini belirten TÜYSÜZ, maalesef ortada kutlanacak bir şey göremediklerini, buna karşılık kınanması gereken bir nedenle bu açıklamanın hasıl olduğunu belirterek şunları söyledi. Emniyet tarafından yayımlanan genelgeyi anayasaya aykırı bulan TÜYSÜZ, açıklamalarda bulundu.
Bugün Dünya Basın Özgürlüğü Günü. Bugünü kutlamak için karşınızda olmayı umut ederdik. Ancak kutlanacak bir şeyimiz olmadığı gibi tam tersine kınanması gereken bir nedenle karşınızdayız. Emniyet Genel Müdürlüğü 27 Nisan'da bir genelge yayınladı. Ve bu genelgeye gerekçe olarak da kişisel verilerin korunması kanunu gösterildi. İfade özgürlüğü ve basın özgürlüğünün kısıtlanmasına karşı mücadele etmek yalnızca basın emekçilerinin görevi değildir. Bu yasadaki haklar basın emekçilerine tanınmış bir imtiyaz da değildir. Bu haklar doğrudan kamunun haber alma hakkına dayanmaktadır. Bu konuda herkese sorumluluk düşmektedir. Çünkü toplumun yararını ve özgürlükleri savunan basının özgürlüğü esasında herkesin özgürlüğüdür. Bugüne kadar yaşanan pratikler göstermiştir ki kamu görevlilerinin işlediği suçlarda genel olarak bir cezasızlık politikası ve faillerin gizlenerek ya ceza zaman aşımına uğratılması ya da onların çektiği kamera kayıtları fail bir kamu görevlisi ise kameralar her ne hikmetse ya o açıyı çekmemiş oluyor veya o esnada kameraların sonradan çalışmadığı anlaşılmış oluyor. Genelge tam da bu koruma zırhını destekler mahiyettedir. Hukuk devleti iddiasındayız. Ancak bu genelge esasında hukuk devletinden polis devletine geçişin ilanı olarak karşımıza çıkıyor.